Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nestehdih ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âkıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme sebbit kulubena ala dinike. Allahümme sebbit akdamena ala dinike. İnşallah Sünen-i Tirmizi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu dua bölümünden bir bölüm hadis okuyup anlamaya çalışacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisinin çokça yapmış olduğu duaları hadislerde belirtmiştik. Allah Azze ve Celle'nin çokça kabul etmiş olduğu duaları, dua zamanlarını ne yapmıştık? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize aktarımı ile öğrenmiştik, okumuştuk. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin cömert olduğu ve dua edeni boş çevirme durumunda olmayacağına dair Selman el-Farisi radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu bize bildirilir. Allah çok haya sahibi olan ve ikram edici olandır. Allah Azze ve Celle çok haya sahibi ve ikram edici olandır. Allah Azze ve Celle'nin haya sahibi olması istendiği zaman vermekten kaçınma durumunda olmamasını ortaya koymaktadır. Yani kişilerin hayalı olduğu zaman karşı taraftan çekinmeleri var ya, işte Allah Azze ve Celle'nin haya etmesi de kul kendisinden istediği zaman kulunun isteğini geriye çevirme durumunda olmaktan uzak kalır. Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler, ateistler, Kemalistler, bir takım izimlere sahip olanlar veya tağuti güçlerin elemanları Firavunlarına, Nemrutlarına, Ebu Cehillerine varana kadar her kim Allah Azze ve Celle'ye el açtı ve dua etti, Allah'tan bir şeyler isteme durumunda oldu ise Rabbimiz Azze ve Celle onların dualarına ne yapmıştır? İcabet etme durumunda olmuştur. Yeter ki siz benden ne yapın?
isteme halinde olun. Sizin isteğinize ben ne yaparım? Hemen cevap verme durumunda olurum diye bize bildirmiş. Ve Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle bize buyurur. Mealen de ki kullarım sana beni sorarlar. Sen onlara şöyle söyle. Ben onlara çok yakınım. Her kim bana dua ederse onların dualarına hemen icabet ederim. Yani Allah Azze ve Celle kulların kendisine yapmış olduğu duasına hemen icabet etme durumunda olacağına dair ayetler ve hadisler vardır. Furkan suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimede de eğer sizin duanız olmamış olsa Allah size niçin değer ve kıymet versin diye ne yapar? Rabbimiz Azze ve Celle buyurur. Yani bize verilmiş olan değer ve kıymet neden ileriye gelmektedir? Allah Azze ve Celle'ye yönelip de istememiz, Allah Azze ve Celle'ye dua etmemize endekslidir. Ve hadis-i şerif devam ediyor. Kişi ona ellerini kaldırıp dua ettiği zaman onları boş çevirmekten haya eder. Allah Azze ve Celle kullar kendisine el açıp da dua ettiklerinde onları boş çevirmekten Allah Azze ve Celle ne yapar? Haya etme durumunda olur diye bize bildirilmektedir. İmandan sonra en hayırlı olan amel nedir? İmandan sonra en hayırlı olan amel nedir? Muaz bin Rifa radıyallahu anhudan ki onun da babasından haber verildiğine göre şöyle demiştir. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu minber üzerinde ayağa kalktı, ağladı ve şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yıl önce bu minber üzerinde ayağa kalkıp ağlamış ve şöyle demişti. Allah'tan affedilmeyi ve afiyet içerisinde olmayı isteyiniz. Allah'tan affedilmeyi ve afiyet içerisinde olmayı isteyiniz ki Allah Azze ve Celle bizim hatalarımızı, günahlarımızı bağışlasın. Her birimizin işlemiş olduğu kötülükleri affetsin ve kendimize de sıhhat versin her birimize. Çünkü hiç kimseye sağlam imandan sonra afiyetten daha hayırlı bir şey verilmemiştir. Kişinin sağlığı yerinde olmadığında o kişi yapmış olduğu ibadetlerde bile Allah Azze ve Celle'ye yakınlığı ne yapamaz? Hissetme durumunda olamaz. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle kulları hastayken yapmış oldukları ibadetleri onların eksik yapmasını iki kat ecri ile ne yapıyor? Mükafatlandırıyor, ödüllendiriyor. Yani Allah Azze ve Celle kulların o sıkıntılı hallerinde yapmış olduğu ibadetleri de görmemezlikten gelmiyor. Onlar yeter ki bana yönelsinler, bana itaat etsinler. Ben onların sevaplarını iki kat vererek onları ne yaparım? Ödüllendiririm diye bize bildiriyor. Yani Rabbim Azze ve Celle her birimize sağlık, sıhhat versin ki Rabbim Azze ve Celle inşallah sağlık, sıhhat vermesinin yanında hadisin başında söylediğimiz üzere e, hatalarını da affettiği kullarından eylesin her birimiz. Hatalarımızı affetmez ise hastalık vermediği zaman halimiz daha da kötü. Hastalığın verilmesinin güzel olan bir hali de vardır. Allah Azze ve Celle bir Müslümana hastalık verince onun o hastalık döneminde çekmiş olduğu sıkıntılardan dolayı ne yapar? Günahlarını affeder, bağışlar. Hastalığın o şekilde güzel olan noktası da vardır. Ama Rabbim Azze ve Celle inşallah altından kalkamayacağımız hastalık hali vermesin hiçbirimize. Hac ve umreye gidenlerden ne istememiz gerekir? Onlardan ne istemeliyiz? Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Ömer radıyallahu anhu ümreye gitmek için izin istemişti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey kardeşim, dualarına bizi de ortak et, bizi unutma diye ona ne yaptı? Deme halinde oldu. Yani umreye ve hacca giden kişilerden hakkımızda dua etmelerini istememiz gerekliliğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den görmekteyiz ve öğrenme durumunda olmaktayız. Bugün umreye gidecekler, hacca gidecek olan kardeşler veya o kişilerden var mı bir isteğin dediği zaman Kabe'nin çevresinde Allah Azze ve Celle'ye dua ederken Kabe'de veya şeytan taşlarken veya e, Mescid-i Nebevi'de, Beytullah'ta, Mekke'de, Medine'de beni unutma, bana da dua et deme halinde olalım. Borçlu kimse hangi e, duayı yapmalıdır? Borçlu olan kimse hangi duayı yapmalıdır? Hayatın içerisinde insanların yaşamış olduğu en büyük sıkıntılı durumlardan bir tanesi borçlu olmalarıdır. İşte borçlu bulunan bir kardeşin yapması gerekli olan duayı Ali radıyallahu anhu'dan rivayet edilerek bize Ee, şöyle bildiriliyor. Sözleşmeye bağlı olan bir köle, sözleşme bedelini ödemekten aciz kaldım, bana yardım et dedi. Ali radıyallahu anhu da şu karşılığı verdi. Dikkat et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bana öğretmiş olduğu bazı duaları sana öğreteyim. Sen sözleşmiş olduğun sözü yerine getiremeyeceğini belirtiyorsun ve müsaade istiyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu borçlunun yapması gerekli olan bir dua var veya bu duaları yapma halinde olmasını ne yapmıştır? Tavsiye etmiştir. Ben de sana ne yapıyorum? Bu duaları öğretme halinde olayım dedi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize Sebir dağı kadar bile borcun olsa Allah onu sana kolayca ödettirir. Şöyle dua et dedi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin duasını tekrar etti. Allah'ım haramlardan beni uzaklaştır. Haramların içerisine beni düşürme. Helal olana kanaat ettir. Helal olana da ne yapmamız lazım? Kanaat etme halinde olmamız lazım. Ve lütfunla beni hiçbir kimseye muhtaç etme. Evet. Ya Rabbi beni haramlardan uzak eyle. Vermiş olduğun helallere de kanaat eden kullarından kıl beni ve lütfunla beni hiçbir kimseye muhtaç etme diye Allah Azze ve Celle'ye dua ettiğimizde Allah Azze ve Celle bizi haramlardan uzaklaştıracaktır. Helallere kanaat etme durumunda olmak kendi üzerimize düşmüş olan bir yükümlülüktür. Biz e, helallere kanaat ettiğimiz zaman zaten dünyalık olan mala, mülke, eve, barka, yatakata diyenin hiçbir şekliyle ihtiyacı olmayan konumda olanlardan olacağız. Ve Allah Azze ve Celle de lütfu ile bizi hiçbir kimseye ne yapmayacaktır? Muhtaç etme halinde olmayacaktır. Ki ne kadar güzel olan bir hal. Bugün borç içerisinde yaşayan kişilerin veya borçlanmaktan korkan, borç ile karşı karşıya kalan her birimizin yapması gerekli olan duanın bu olduğunu ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizleri borçlu olan kimselerden eylemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vitir namazında nasıl dua ederdi? Kılmış olduğumuz vitir namazında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yapmış olduğu bir dua vardı. Ali bin Ebi Talip radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle dua ederdi. Allah'ım gazabından rızana sığınırım.
Cezalandırmandan bağışına sığınırım, senden sana sığınırım. Seni övebilecek kelimeleri bulamam. Sen kendini övdüğün gibisin diye ne yapardı? Allah Azze ve Celle'yi bugünün tabir ile ki e, bila temsil, temsilde şey yoktur. E, hata olmaz ki e, kişilere yağ çekme durumu olarak Türkçenin içerisinde kullanmış olduğumuz bir söz vardır. Yani karşı tarafı hani e, söylemiş olduğun gaza getirme konumunda olma gibi sözler vardır ya. Adama bir şey yaptırmayı çok istiyorsun, o kişi yapmıyor, çekiniyor. Ha, o çekinmesine binaen sen ne yapıyorsun? O kişinin yapmasının çok kolay olduğunu belirtiyorsun. Karşı tarafın o işi yapabileceğini o kimseye telkin etme durumunda oluyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de e, misalimiz yanlış anlaşılmasın, Allah azze ve celle'nin rızasını ne yapıyor? İsteme halinde oluyor. Ya Rabbi ben senin rızanı ne yaparım? Senden isterim gazabından kaçınarak. Yani gazabını benden uzak et. Ben senin rızana sığınırım. Cezalandırmandan da bağışlanmana sığınırım. Ben senden yine sana sığınırım. Sen kendini öve, e, övdüğün gibisin. Yani sen kendini nasıl biliyorsan ancak öylesin ve seni övebilecek kelimeleri ben bulamam diye Allah Azze ve Celle'ye ne yapıyor? Vitirde dua etme halinde oluyor. Ki hemen aklıma geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tesbih çekme durumunda taşları bir yerden alıp bir yere koyan Ümmü Seleme e, validemizin yapmış olduğu bir uygulamaya binaen ona senin bu yapmış olduğun Allah Azze ve Celle'yi zikretmekten daha kolay ve daha çok ecir kazanabileceğin bir şeyi sana öğreteyim mi diye söylemiş ve üzerine evet ya Resulallah söyle denildiğinde demiştir ki yerdekilerin ve göktekilerin sonsuz sayısınca kadar Allah Azze ve Celle'yi bütün eksikliklerden tenzih ederim. Yani Subhanallah derim. Yerdekilerin ve göktekilerin içindekilerin sonsuz adetince kadar Allah Azze ve Celle'ye hamd ederim. Yerdekilerin ve göktekilerin içindekilerin sonsuz adetince kadar Allah Azze ve Celle'nin en büyük olduğunu ne yaparım? Belirtirim deme halinde olunca kişi ne yapar? Söylemiş olduğu tek bu kelime ile ne yapmakta?
Taşlarla Allah Azze ve Celle'yi yüz defa tesbih etme durumunda olmaktan daha fazla sevap alma halinde olmakta. Veya kim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim deme halinde olursa, Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim deme halinde olursa cennete bir tane hurma ağacı dikme kadar sevap alma halinde olacağını veya durumunda olacağını da ne yapıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize haber veriyor. Yani biz de kelimeler ile Allah Azze ve Celle'yi övmeli, yüceltmeli. Allah Azze ve Celle'nin hiçbir şeye muhtaç olmadığını, ancak ona yönelmemizin doğru olduğunu, ancak onun emirlerinin hayatımızda geçerli olabileceğini belirtmemiz gerekmektedir kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin farz namazlarından sonra yapmış olduğu dua nedir? Farz namazlarından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nasıl dua ederdi? Musab bin Sa'd radıyallahu anhudan ve Amr bin Meymun radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre dediler ki, okulda öğretmenlerin küçük çocuklara okuma yazma öğrettikleri gibi Sa'd radıyallahu anhu da çocuklarına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin farz namazdan sonra yaptığı şu duayı öğretirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz farz namazdan sonra bu duayı yapma halinde oluyormuş ki Resulullah Allah Azze ve Celle'ye şöyle dua ediyor: Allah'ım korkaklıktan, cimrilikten, ihtiyarlıktan, bunaklıktan, dünyanın belalarından ve kabir azabından sana sığınır. Amin. Allah Azze ve Celle bizi korkaklıktan uzak eylesin, cimrilikten uzaklaştırsın, ihtiyarlığın bunaklığından bizi uzaklaştırsın, dünyanın belalarından bizi kurtarsın, kabir azabından da bizleri uzak eylesin inşallah. Allah Azze ve Celle kendisinden istenilmesini sever. Allah Azze ve Celle kendisinden istenilmesini ne yapar? Sevme halinde olur. Cübeyr bin Nüfeyr radıyallahu anhudan rivayete göre Ubade bin Samit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu bize aktarmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu bize aktarmıştır. Yeryüzünde herhangi bir Müslüman günah işlemek üzere ve akraba ile ilişki kesmek üzere olmaksızın her ne kadar dua ederse Allah o duasında istediği şeyi kendisine verir veya giderilmesini istediği şeyi ondan giderir. Bunun üzerine orada bulunanlardan biri, öyleyse duayı çoğaltınız dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın ikramı daha da çoktur buyurdu. Ki burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu iki husus söz konusu. Bu da nedir? Kişi günah işlemek üzere ve akraba ile ilişkiyi kesmek üzere olmaksızın, yani günahları işlemeye devam etmekten uzaklaşan bir kimse Allah Azze ve Celle'ye dua ederse, o kimsenin duasına Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Hemen karşılık verme durumunda oluyor. Veya sıla-i rahim yapmaktan uzak kalmadığı sürece Allah Azze ve Celle o kimsenin duasını hemen kabul etme halinde oluyor. Ve Allah Azze ve Celle'nin ikramının bitmeyeceğini de Efendimiz bize haber veriyor. Ve bir iki rivayet daha okuyalım ve kalalım inşallah. Yatağa girince yapılacak dua nedir? Kişi yatağa girdiğinde yapacağı dua nedir? Bera radıyallahu anhudan aktarıldığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Yatağına yatacağında namaz abdesti gibi abdest al. Sonra sağ yanının üzerine dön, yat ve Allah'ım kendimi sana teslim ettim. İşlerimi sana havale ettim. Senin azabından korkarak ve cennetini ümit ederek sırtımı sana dayadım. Senin azabından korunmak ancak sana sığınmakla mümkündür. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere iman ettim diye dua et. Eğer o gece ölürsen İslam üzere ölmüş olursun diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Bera radıyallahu anhu dedi ki, bu duanın kelimelerini iyice ezberlemek için tekrarlayıp durdum ve gönderdiğin Resulüne iman ettim dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiğin peygamberlerine iman ettim de diye buyurdu. Gönderdiğin peygamberlere iman ettim de diye buyurdu. Ki biz de yatağa girdiğimiz zaman Allah Azze ve Celle'ye teslim olduğumuzu, işlerimizi kendisine havale ettiğimizi, azabından korktuğumuzu, azabından bizi uzak etmesini istememizi, cehennemden uzaklaştırmasını, cenneti bize vermesini ne yapmalıyız? İsteme halinde olmalıyız ve göndermiş olduğu peygamberlere iman ettiğimizi, gönderdiği hayat rehberi olarak indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'e göre hayatımızı yaşayacağımızı belirtme durumunda olanlardan olmalıyız kardeşler. Son rivayette ise Abdullah bin Hubeyb radıyallahu anh'ın babasından rivayete göre şöyle demiştir. Karanlık ve yağmurlu bir gecede bize dua etmesi için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i aramaya çıkmıştık. Resulullah'ı aramaya koyulduk. Ben kendisine yetiştim. Oku dedi. Ben de bir şey okuyamadım. Tekrar oku dedi. Ben yine bir şey okuyamadım. Tekrar oku deyince ne okuyayım ya Resulallah dedim. Sabah ve akşam İhlas, Nas ve Felak suresini üçer defa okursan her şeye karşı sana yeterlidir diye buyurdu. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah ve akşam İhlas, Nas ve Felak surelerini üçer defa okursan her şeye karşı sana yeterlidir. Yani sabah ve akşam namazının akabinde okumamız gerekli olan her birimizin bilmiş olduğu üç sure ortaya çıkmaktadır. İhlas, Felak, Nas. Bunları ne yapacağız? Okuma halinde olacağız sabah ve akşam. Diğer vakitlerde okuduğumuz zaman da Allah Azze ve Celle ecrini zayi etme halinde olmayacaktır. Onu da hatırlatmış olalım. Ve söylemiş olduğumuz kelimelerin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.